Görünüşe göre biranın çok harika kullanım alanları var. Bilmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Paslı bir anahtarı gece boyunca biraya batırın. Pas kolayca çıkacaktır. Bir sprey şişesine bira ve tuz koyup camın üzerine sıkın. Cam yeni gibi parlayacak. Diş macunu ile ılık bira karıştırın. Beyaz ayakkabılarınız sararmayacak. Bulaşık deterjanı ile birayı karıştırın. Çay lekeli bir kupayı bu karışımda beş dakika bekletin. Bardak yeni gibi temiz olacak. Birayı suyla seyreltin. Lavabodaki lekeli bölgelere sıkın. Bir silme ile temizlenir. Eğer kıyafetleriniz soluyorsa tuz ve bira ekleyin. Kıyafetleriniz artık solmaz. Bira, kabartma tozu ve beyaz sirke karıştırın. Kağıt havluyu karışıma birkaç dakika batırın. Ardından küflü veya sararmış alanlara yerleştirin. iki saat sonra lekeler kaybolacak. Bir kaba çiçek suyu ve bira ekleyin. Lavabo veya tuvalet tankına dökün. Banyo kokusu kolayca giderilecektir. Bitmemiş birayı dökmek israftır. Yarım dolu bir bira şişesini doldurun. Açıklığı kağıt havluyla kapatın. Aşağı çekin. Şişenin ağzı kağıt havluyla kapatılacaktır. Şişe ters çevrilse bile bira dökülmez. Şişeye bira ve bir kaşık esmer şeker ekleyin. Biraz beyaz sirke ve çamaşır deterjanı ekleyin. Hoşça kalın. Evinizin bir köşesine yerleştirin. Sivrisinekleri etkili bir şekilde öldürecektir. Bu ipuçlarını öğrendiniz mi?